Merhaba bayanlar, Renkli Hayat Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz papatya lif. Tek renkten yapılan papatya lifimiz. Kare bir lif. Hemen örneğimize başlıyorum. İlk olarak zincir çekip kutucuklar yapacağız. Bunun için doksan iki zincir çekip yirmi dokuz tane kutu yapacağız. Kutucuk. Evet arkadaşlar, başlıyorum. doksan iki tane öncelikle zincir çekmemiz gerekiyor. Zincirlerimizi çekip tamamladım arkadaşlar. Hemen buradan geriye doğru sayıyorum. Yalnız ben bir tane zincir fazla çektim. doksan iki yerine doksan üç zincir çektim. Sizler de bir iki tane fazla çekebilirsiniz her ihtimale karşı. Evet, buradan başlangıç noktasından geriye doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hemen sekizinci zincirimizin içine batıyoruz. Ve kenardaki kutucuğumuzu yapacağız arkadaşlar. Trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yalnız şu şekilde bir ikili yaparsak iyi olur. Evet. İki zincir çekiyoruz. Hemen alttan iki zincir bırakıp üçüncüye batarak yine böyle bir iki defada ipimizi çıkararak devam ediyoruz. bir, iki, hemen üçüncü zincire batıyoruz. bir, iki defada ipimizi çıkarıyoruz. iki zincir, tığımızı ipimizi aldık. bir, iki, üçüncü zincire batıyoruz. iki defada bir, iki defada ipimizi çıkararak bir, iki, bu şekilde zincirimizin sonuna kadar kutucuklar yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Tam yirmi dokuz tane boşluk olacak şöyle kutucuklar. bir, iki, üç diye sayarak tamamlayalım. Ben de yapayım, sonra size tekrar döneceğim. Ben kutucukları tamamladım arkadaşlar. Bakın yirmi dokuz tane kutucuk. Şimdi örneğimizin ikinci sırasında hemen papatyamızın şu alt kısmını yapacağız. Sadece iki tane yaprağı üst kısımda, bir dahaki sonraki sırada olacak. Şu dört tane yaprağını birden bu ikinci sıramızda yapacağız. Tabii bunun için öncelikle örneğimizi hemen zincir çekerek dönüyoruz.
Bu şekilde son kutuyu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz. Hemen bu ilk trabzanın üzerine kutucuğun bir kutucuk yapıyoruz. Hemen bu ikinci trabzanımıza, bu baştakini saymazsak hemen önümüze gelen trabzanımıza batıyoruz. Ve buradan fıstık çıkaracağız. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz. iki. İlk çektiğimiz ipi sayarsak iki oldu. üç ve dört. Fıstıklarımızı burada dörtlü dolgu yapıyoruz. Çünkü daha güzel çiçeklerimiz, papatyalarımız kabarcık olsun diye. Bir trabzan yaptık, bir zincir çektik. Hemen içinden dörtlü fıstık çıkardık. Fıstığı kapatmıyoruz. Hemen yandaki trabzana geçiyoruz. Boşta kalan sıradaki trabzan. Oradan da yine bir, iki, üç ve dört. Dörtlü, bakın fıstık için dörtlü bir dolgu yapıyoruz. İpimizi tekrar tığımızı aldık. Onun yanındakine geçiyoruz. Hemen bu trabzanın üzerine devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim size. Bakın üç tane fıstık oldu. İlk yaptığımız trabzanın üzerinde ve daha sonra altta kalan trabzanlara doldurarak fıstık yapıyoruz. Bu fıstıkların hepsini birden topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle kenarı olacak. Üçlü. Hemen bunun yanına diğer yaprağı yapacağız. Bir zincir çekiyoruz. Hemen olduğumuz yerden bu yaptığımız, topladığımız fıstıkların içinden iki, üç, fıstıklarımız dörtlü olacak arkadaşlar. Bir tane fıstık çıkarıp hemen orada kapatıyoruz. Bakın bu şekilde bu da dördüncü yaprağını oluşturacak. Zincir çekmiyorum. Hemen tığımın üzerine ipimi aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde ilk çiçeğimizin ilk görünümü oluştu. Tekrar yapıyorum. bir, iki, bir sonraki çiçeğimize geçeceğiz. Bunun için de Bakın bu beraber fıstıkla beraber yaptığımız trabzanımız. Fıstığımızı burada kapatıp trabzan yaptık hemen hiç zincir çekmeden. Ondan sonra iki zincir çekip bir trabzan daha yapıyoruz. Burada arada bir kutucuk boş kalıyor. Bu bir kutucuktan sonra tekrar fıstığımızın şu yaprağıyla başlayacağız. bir, iki, üçlü yapacağız yine. Yani bir kutu boş kalıyor. Evet. Başlıyoruz yine fıstığa. iki, üç, dört. Hemen yandaki trabzana geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen onun yanındaki üçüncü fıstık oluyor bu. bir, iki, üç ve dört. üç tane fıstığı hepsini birden topluyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Hemen aynı yere batarak bir fıstık daha yapıyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz. İpimizi alıyoruz tığımıza. Sonraki trabzanın yanına gelerek hemen bir trabzan daha yapıyoruz. İnşallah anlatmışımdır arkadaşlar, anlatabilmişimdir. Burada bir kutucuk hemen boş bırakıyoruz ve başta çektiğimiz zinciri saymazsak ilk trabzandan hemen sonra bir tane trabzan yaparak fıstıklarımızı yapıyoruz üçlü. Sonra aynı fıstıkları kapattığımız yere bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Zincir çekmeden buraya bu trabzanın üzerine bir trabzan yapıyoruz. İki zincir, bir trabzan daha. Yani şu kutucuklardan sonra hep bu çiçeklerin arasında bir kutucuk kalacak. Şu fıstıkların altında da boşluk kaldığı için bunları artık kutucuk olarak saymıyoruz. Tamamen boş kalan bir tane şu an için. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. İki zincir, bir trabzan, bir zincir çekiyorum. Hemen fıstıklara devam ediyorum. üç, dört. Hemen öbür trabzanın başına geliyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer trabzana geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen üç tane fıstığı birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum ve hemen zincirsiz yandaki trabzanın üzerine geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İlk sıramızda yedi tane papatya olacak. Şu şekilde papatyalarımız yedi tane bu kutucukların üzerinde olacak. Ben de sıramı tamamladıktan sonra diğer üst kısmında sizlere anlatmaya döneceğim arkadaşlar. yedi tane papatyam oluştu. Şu anda sıranın sonuna geldim. Hemen sıranın sonundaki kafesi arkadaşlar bir, iki tane zincir çekiyoruz. En son trabzanı yaptıktan sonra hemen bu çektiğimiz ilk başlangıçta bıraktığımız zincir boşluğuna iki zincir bırakarak üçüncüye batıyoruz ve bir trabzan oluşturuyoruz. Bir kutucuk oluşturduk. Hemen geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüşlerde her zaman beş zincir çekiyoruz ve burada kutucukları devam ediyoruz. Şimdi çiçeğimizi tamamlayacağız. Gösterdiğim gibi bu üstteki iki yaprağı kalmıştı. Bu sırada bu iki yaprağını tamamlayacağız. Tabii tamamlarken burada iki kutu kalıyor bakın arkadaşlar. İki kutu olacak. Daha sonraki sıramızda diğer papatyalarımıza geçeceğiz. Bunların üstü boşluk kalacak. Ortadaki zincir kısımlarına, kutucuk kalan kutucuk kısmına, bu bir kutucuk boştu. Buraya devam ederek papatyalarımız bir orta kısım, bir kenara kısım bu şekilde tamamlanacak. O şekilde gidecek. Her seferinde e, burada ilk başlangıçta bir kutucuk, iki, üç ve dört tane kalıyor arkadaşlar. Bakın, eğer şaşırırsanız kenar örneğini kenarda dönüşlerde buna dikkat ederseniz hemen örneği hatırlarsınız. Bu bir ipucu olsun size. Ee, şu zincirli kutucuklu kısmı saymıyoruz. Papatyayı döşediğimiz sırayı sayarak hemen papatyayı koy, başladığımız sırada e, kenarda bir kutucuk var. Hemen üstte iki tane, bakın sonraki sırada üç tane, daha sonrakinde bir, iki, üç, dört tane. Bu şekilde dört taneden sonra tekrar bu papatyamızı yerleştireceğimiz için kenarda bir tane kutucuk olacak. Tekrar bir, iki, üç, dört diye gidecek. Bunu bir ipucu olarak aklınızın köşesinde kalırsa çok iyi olur. Örnek yaparken şaşırmazsınız, size yardımcı olur. bir, iki, üç, dört, tekrar bir, iki, üç, dört diyerek kutucuklarımızın sayısı o şekilde olacak.
Evet. Şimdi hemen papatyamızın üst kısmını tamamlamak için beş zincir çektik. Hemen trabzanımızı yaptık. bir, iki. Bu arada e, gene iç kafeslerimizin iç kısımlarında her zaman iki zincir olacak. Hemen buradan ipimizi alıyoruz. Direkt karşıya giderek buradan fıstık yapıyoruz. Bakın çiçeğimizin kalan yapraklarını yapacağız papatyamızın. bir, iki, üç, dört. dört ip çıkardık. dört kere de bir fıstık oluşturuyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar hemen yanına çiçeğin içine, orta kısmına tekrar batarak bir yaprak daha oluşturmak için ilmekler çıkarıyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde papatyamız tamamlandı. İki zincir tekrar çekiyoruz. Papatyamızın bu kenarın dibindeki kalan e, trabzanın üstüne batıyoruz. Tekrar bir iki zincir, hemen sıradaki trabzana batarak arkadaşlar bu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İki zincir, diğer çiçeğimizin hemen içine batıyoruz ve oraya bir fıstık oluşturuyoruz. Dörtlü, dört defa da ipimizi çıkarıyoruz ve bir fıstık yapıyoruz. Hemen iki zincir tekrar çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Evet. İkinci fıstığımız da oldu. Tekrar iki zincir ve sıradaki şu yaprağımızın dibinde olan trabzanımıza batıyoruz. İki zincir, diğer trabzanın üzerine. Evet arkadaşlar, bu yaprakların başlarındaki e, direklerimizi yapar, yapıyoruz. Aralara hep iki zincir, iki yaprak, iki trabzan, bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Daha sonraki e, sıramızda hemen papatyalarımızı kaydırıp şu boşluklara bu defa papatya yapacağız. Oraya geldiğimiz zaman tekrar ben size döneceğim.
Sıramı tamamladım hanımlar. Papatyalarımız tamamlandı. Bu şekilde göstereyim. Bakın benim çiçeklerim biraz yukarıda yüksekte kaldı. Trabzanlar tabii birazcık e, basıkta kaldı. Siz böyle olmasını istemiyorsanız tabii ben bunu sonraki sıramda düzelteceğim. Size anlatırken fazla önemsemedim çünkü. E, çabuk çabuk tamamladım. Bu trabzanlarımızı biraz daha yüksekte tutarsak, ipini çekerek yaparsak çiçeklerimizle aynı, aynı hizaya gelecek. Çukurda kalmayacak. Örneğimiz düz olacak. Şimdi hemen tabii dönüşe geldik yine. Örneğimiz bitti. İki zincir çektik. Dönüşlerimizde hep beş zincir çekeceğiz arkadaşlar. Daha sonraki sıramızda beş zincirin olduğu kısma geldiğimiz zaman hemen şöyle ortasından zincirli kısımdan ilmek çıkarıyoruz. Uzatarak biraz trabzan yapıyoruz. Kenar kutucuğumuz, bakın başlangıç kutucuklar vardı. Bir sıra, bu sıra olduğu gibi hep kenardan gidecek, iki kenarında da. Sonra en son bitiş kısmında da üst kısmına böyle kutucuk yapacağız. Örneğimizin, lifimizin dört bir kenarında şu şekilde kutucuklar olacak. Bu şekilde bitecek. Şimdi hemen diğer papatyamızı yerleştireceğiz. Dediğim gibi şuradan böyle düz giden bir direk olduğu gibi papatyamızı yerleştirdiğimizden beri kalan bir kutucuk var. Bu kutucuğun içine şu kanatlarını yapacağız. Şu iki ayağı şu trabzanların üzerine gelecek. Evet, örneğimize başlıyoruz. Hemen beş zincirimizi çekiyoruz. Kenar kutucukları yapıyoruz. Başlangıçta söylediğim çiçeklerin üzerine bakın kutucuk yaparak gidiyorum, iki zincir çekerek. Başlangıçta bu kutucukların bir, iki, üç, dört diye gideceğini söylemiştim size. Bakın bir çiçeği yerleştirdiğimiz kısımdan itibaren sayıyorum o sıradan. bir, bir, iki, bir, iki, üç. Sonraki sıramızda bu kutucuk dört tane olacak. Evet, şimdi üç tane kutucuk oldu. Bu çiçeğimizin tepesine geldik. Hemen buradan bir zincir çekip fıstık yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde bakın. Hemen papatyamızın yerini değiştireceğiz. Şuraya gelecek. Onun için bir, iki, üç kutucuk yaptık. Tam çiçeğimizin son yaprağının üzerindeyiz. Bir trabzan yaptık. Bir zincir ve fıstıklara başlıyoruz yine. iki, üç ve dört. dört dolgumuz oldu. Hemen bu yan tarafa geliyoruz. Bu yandaki iki trabzanımızın üzerine de fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört. Hemen diğerine geçiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Üçlü fıstığı hepsini bir arada topluyoruz.
Tekrar bir zincir çektim. Hemen iç kısımdan bir fıstık daha çıkarıp ipimi bakın tığımın üzerine aldım. Hemen şuraya çiçeğimizin diğer yaprağın üzerine bir trabzan yapıyorum. Evet, bakın papatyamız yer değiştirdi. Burası kutucuklar boş kalıyor. Papatyalar bu boş yerlere yerleştiriyoruz. Bu şekilde iki zincir, hemen papatyanın diğer yaprağın üzerine geldim. Hep bu yaprağın, son yaprağın üzerine geldiğimiz zaman orada fıstıkları yapmaya başlıyoruz. Tabi trabzan yapıyoruz. Önce unutmuyoruz. Ben bunu da göstereyim size. Hemen zincirimi çekiyorum. Son yaprağın üstündeyim. Fıstıkları yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört. Diğer trabzana geliyoruz. bir, iki, üç, dört. Diğer yandakine geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen hepsini birden topluyorum. Bir zincir çektim. iki, üç, dört. Evet. Tekrar trabzanı yapıyorum. Hemen bu yaprağın üzerine bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Diğer yaprağın üzerine geldim. Bakın arkadaşlar. Hep arada bir kutucuk boş kalıyor. Hemen iki trabzan yapıp oradan tekrar fıstıklarımıza başladık. Bir trabzan yapıyoruz bu fıstıktan sonra bir trabzan zincirsiz. Hemen iki zincir çekip bu yaprağın başına yaptığımız trabzanda yine fıstığımıza başlıyoruz. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayacağız. Bu arada tığımın numarasını söylemedim arkadaşlar. Benim tığım bakın sıfır, iki nokta bir, sıfır numara. iki numara tığ genelde kullanıyorum lif yaparken, fark etmiyor. Siz elinize göre uygun tığı ayarlarsınız. Sıramı tamamlayayım. Diğer sırada görüşürüz. Sıramızın sonuna geldik. İkinci papatyalarımızı da yerleştirdik arkadaşlar. Bakın böyle. Yine başında olduğu gibi şu şekilde kutucuklarımız bu sonda da aynı sayıda olacak.
Herhangi bir şekilde oraya örnek koymuyoruz. Evet, beş zincirimizin ortasına hemen batıyorum. En kıyı kafesimizde hemen çeviriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu üst sırada da ilk yaptığımız gibi çiçeklerimizi üst yapraklarını tamamlayacağız. Evet, burada kafes sayısı artıyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç taneydi. iki zincir çekiyoruz. Hemen bu çiçeğimizin içinde kalan yapraklarını tamamlamak için fıstık yapıyoruz. Evet, bir tane fıstığımızı tamamladık. Hemen iki zincir çekiyoruz. Bu son sırada fıstıklarımızın arasında mutlaka iki zincir olması lazım. Papatyamız iki sıradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Evet, ilk papatyamızı yaptığımız sıradaki gibi iki zincir. Şu kenar kutucukları saymıyoruz. Bu kenarda ve bitişte dört kutucuk olacak. İki tane dolgumuzu yapıyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. İki zincir çekip tekrar buraya batarak iki yapraklarımızı tamamlayarak yaprakların arasında ikişer zincir, bu şekilde de sıramızı tamamlıyoruz. Evet, ikinci papatyamız da bitti arkadaşlar. Tekrar bu papatyayı buraya yerleştirmek için bunu da göstereyim son kez size. Bu papatyayı tekrar buraya yerleştirmemiz için hemen beş zincir yaptık, döndük. Bir tane trabzan yaptık. Hemen bir tane kutucuktan sonra dediğim gibi bakın bir, iki, üç, dört kutucukla iki papatyamız oldu. Tekrar bir e, kutucuk yapıyoruz. Tekrar bu sıradaki papatyamızı yapabilmemiz için. Hemen bir zincir çektik trabzanımızın üzerine ve fıstık yapmaya başlıyoruz tekrar. bir, iki oldu, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bakın trabzan. Şimdi buradaki trabzanın üzerine geçiyoruz. bir, iki, üç, dört.
Diğer sıralarımızda olduğu gibi üçünü topladım. Hemen bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum fıstığı. Zincir çekmiyorum bakın. İpimi tığıma aldım. Hemen bu çiçeklerin yaprakların ucundaki yere batıyorum. Tekrar iki zincir, hemen diğer yaprağın ucundaki boşluğa batıyorum. Bu şekilde tekrar buradan fıstığı başlayacağız arkadaşlar. Bakın yerleştirmemizi de öyle yaptık. Her zaman dediğim gibi dört kutucuktan sonra bir, iki, üç, dört, bakın iç kısımda kalıyor bu çiçeğimiz. dört kutucuktan sonra tekrar bu sıradaki çiçeğimizi koymak için bir kutucuktan sonra hemen trabzanın tepesinden başlıyoruz yapmaya. Şaşırırsanız bu kutucukları sayarsanız hemen düzeltebilirsiniz örneğinizi. Kenarda her zaman bir tane kutucuk boşta çıkacak. Bu şekilde lifimizi tamamlıyoruz. Arkadaşlar bakın. Son sırada hepsinin üzerine gelecek şekilde tekrar ben trabzanlar yaparak kafesler oluşturarak bu kenar sıramızı bu şekilde kapattım. Dört bir kenarı kafesli oldu. En sonunda bir kenar örneği yaptım. Kenar örneğini farklı yapabilirsiniz. Ben böyle fıstıklar yaparak uyum sağlasın diye bu şekilde yapıp kapattım. Orayı da size göstereceğim. Ee, öncelikle biraz daha örneğimi ilerletmek istiyorum. Sonra kenar örneğini göstereceğim arkadaşlar. Lifimizin son sırasını yine ikişer zincir çekerek kafesler yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kenar örneğine geçeceğiz. Evet, bu şekilde kafesler yapıyoruz. Ee, yapraklarımızın üzerine ve diğer trabzanların üzerine gelecek şekilde. Bir de şu var arkadaşlar, lifimizi enine yedi tane papatyayla başlamıştık. Tekrar boyuna yedi tane papatyayla bitiriyoruz. Aynı sırada kenara bakan kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de bu şekilde kare bir lifimiz oluşuyor. Evet, kenar örneğimizde ben fıstık yaptım tabi. Bu papatyalarımızla uyumlu olsun diye farklı bir örnek yapmak istemedim. Ama siz isterseniz farklı bir şekilde e, kenar oyasını değiştirebilirsiniz. Bir de fıstıklarımızı ince yapıyorum. Şimdi bir tane fıstığımızı yaptık ve hemen yandaki kafese battık. Bir zincir çekiyorum, uzatıyorum ipimi. Hemen buradan bir ip çıkarıyorum, ilmek ve ince fıstıklar yapıyorum. Sırayla kafeslere bata bata gidiyoruz. Eğer fıstığınız uzun olursa hemen yandaki şöyle kutucuğa batabilirsiniz. Arada o şekilde bu kenarlarını fıstıkla tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir örneğimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni örneklerimi takip etmek için de kanalıma abone olabilirsiniz. Renkli Hayat Bahçesi'ne davet ediyorum arkadaşlar hepinizi. Evet, başka bir örnekte buluşmak üzere. Hepinize sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.